Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Poppy var yanımda. Çok tatlı. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı. Çok tatlı değil mi? Tatlı. Burada yağmur da var. Tabii. Bu tane var. Böyle. Çok tatlı. İstersen bana ukala bukala de. El üstünde tutun. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bu arada? <laughs> Tutun. Arkadaşlar, nasılsınız? Ben şu an yatacağım, biliyor musunuz? <laughs> Yağmur geliyor galiba. Hadi gel yağmur, hadi gel. Yağmur yağmur benim. Hemen kalırım. Sesler gibiydim ben baba evinde. Arkadaşlar, bu şarkıyı bilen var mı bu arada? Şarkıyı bilen yorumlara yazsın. He, bütün cümlelerini de yazsın. Full bilen. Bak şuralarına bak. Yok, istersen bana ukala bukala de. El üstümde tutulmazsam hemen kalır. Prensesler gibiydim ben baba evinde. Gölgeye hakaret edeyim. İstersen bana üçle. Kala. O şey yapıyor arkadaşlar galiba. Tamam, hepinizi öpüyorum. Yağmur gelmezse tabii. Bu arada küp var. Şurada bir de ses. Ben yarın okula gideceğim arkadaşlar. Bugün gittim de yarın ondan sonra o. Hani dua ederlerdi ya. 2 gün tatil, 5 gün okul olacağına. 5 gün tatil, 2 gün okul olsa dediler ya. Hepsi duaları kabul oldu vallahi. 2 gün okul, 5 gün tatil, ne güzel ya. Bana 5 gün tatil, 8 gün tatil. Öyle yağmur geldin mi? Yağmur burada arkadaşlar sesimi duymuyor galiba. Çünkü ben sessiz konuşuyorum. O yüzden böyle el işaretleriyle anlatmaya çalışıyorum. Selam. Selam.
Arkadaşlar ben gerçekten çok sıkıldım böyle. Ondan sonra böyle eliş meliş yapmak. Bu arada yarın eğer beni 19 sadece bir abone daha yaparsanız, 19 abone olursak şu an 18. Yağmur'la Barbie'cilik videosu geliyor.
Evet.
Ve onu da hamurla böyle Barbie'ler yemek yapacak. Çok güzel sanki. Çok iyi olacak.
Abone olmayı unutmayın şimdiden ki.
19 abone sadece ama 20 abone olsa ne yapacağız biliyor musunuz? Müthiş bir Granny videosu gelecek. Tekrar Granny çekeceğiz. Eskiden çekmiştik ama yine çekeceğiz. Bu kez daha korkunç olacak. Çünkü nasıl olacak biliyor musunuz? Yağmur kaçacak, ben Granny olacağım. Çok değişik. Bir daha güzel olacak.
Eylül bir şey söyleyeceğim. Benim dudak kalemim var ya, o biraz boya. Şöyle boyayalım biraz.
Evet, kan yapalım. Tabi bu boyayla yapalım diyecektim ama çıkmazsa çok kötü olur yani. Okula gidiyorum bir de ben. Zaten yarın okuldan geldikten sonra Yağmur zaten bazen 2'de 2'de uyanıyor. Çünkü yorgun oluyor Yağmur.
Aynen arkadaşlar.
O yani bir 2.30'da 3'e çeyrek var da video çekeriz. 3.30'da da göndeririz.
Eylül sana şöyle bir şey istesem. Arka 10'da video gelsin mi diyecektim ki olmaz.
Evet, çünkü ben okula gidiyorum.
O zaman sen kaçta geliyorsun okuldan?
12 çeyrek geçiyor.
Okuldan gelir gelmez ne yapacaksın biliyor musun?
Sen uyuyorsun. Sen uyanırsan çok kızıyorsun. Dünyanın.
Kız bak şöyle yapacaksın. Annem duymadan beni böyle çimdikle. Sonra ben şey yaparsam ne biliyor musun? Yağmur şey falan bir şeyler yap, tamam mı? Ben istemesem de söylüyorum. Şu anda ben sana niye öyle diyorum anlamıyorum.
Daha, ama biraz erken değil mi ya? 12 çeyrek geçiyor.
Yok erken değil. Annem uyuduğu için size çok mükemmel hikayeler gelebilir.
Yani annem uyusun, ev sessiz olsun. Böyle ev sessiz olunca zaten babam galiba o zaman olmuyor. Aslında oluyor. Yemek yiyor, öyle gidiyor. Yemek yiyene kadar saat 1 oluyor. Bir de çekeriz o zaman. Bir saat, çünkü babam yemek yemiş oluyor.
Tam olsun. Umarım annem uyuyor yani.
Yalnız bu arada 21 abone olsak, iyice çıkartıyorum. 21 abone olursak çok iyi bir şey geliyor.
Dur bir saniye.
Bakın bakın. Şu an çok iyi bir şey geliyor. Bizim dışarıdaki çeteyle video çekeceğim gerçekten.
Aynen. Eğer 22 abone olursak da ben şunu söylemek istiyorum. Bak her şey kırmızı ya da şey yapalım bir şeyler öyle.
Herkes, her yer kırmızı veya şey yapalım. Şey de yapabiliriz. Dur.
Her üstümüze her yeri kırmızı.
Buldum.
Her şeyimiz kırmızı olmalı.
Bakın şöyle de bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şunu Camdan 22 abone olduk diye bağırabiliriz. Rezil etme videosu kendimize.
Arkadaşlar 23 abone olduğumuzda da
23 Nisan gibi şey yapalım. Bu kez daha şey yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Ne yapalım arkadaşlar? Bir Barbie'cik oynayalım. Bir sürü şey yapalım. O zaman da bayağı bir video uzun olsun ama yarısını yani kese kese gönderelim.
Bence 23 abone olduğumuzda ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlar size söylemek istiyorum. Bütün yani böyle ta Eymen olursa ya da Alp hepsi olursa Hepsi olursa ya da Ta ve Eymen olsun fark etmez.
Zaten normalde dışarı çıkmıyoruz yani.
İki kişi de olsa olsun. Balkonda babaannemin balkonda ostur mostur <laughs> diye bağıracağız. Arkadaşlar
Biz bir kere yaptıydık, ne oluyor? Adamlar geliyor diyor, böyle bakıyor, biz şeye saklanıyoruz. O zaman da tabii mısır gevreği falan koydu. Ne çıtırı diyoruz, böyle çıtır diyoruz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Benim hedefim 40 abone olmak. 40.
Oo.
Ah ah ya şey.
Ben daha tabii iki aboneyim yazık.
Ben 2 abone. Ben 40 aboneden sonra eğer geçebilirsek hedefim 100 abone olmak.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu arada telif gelebiliyor. Telif gelince mesela Görkem Karaslan diye bir kanal var. O artık hiç plaketini alamayacak. Çünkü telif gelmiş. Telif gelince plaket alamıyorsun. Ve başka şarkı falan telif getirebiliyor ve ben çok telif şarkı açıyorum. O yüzden telif gelebilir. O yüzden plaket için almadım ben. Para için de. Ben sadece eğlence için, takipçim olsun diye açtım.
Aynen.
Çok seviyorum ben sizi.
Arkadaşlar bu arada kanalıma video gelmiyor çünkü tabletim yok. Eğer bana abone olursanız çok sevinirim. Ama şöyle yapın. Mesela ben 40 aboneysem Eylül yani 45 olsun.
Bu arada arkadaşlar benim okulum Yeni Mutlu İlkokul, oradan benle tanışabilirsiniz.
Benden yüksek olsun falan isterseniz.
Belki görüşürüz. Takipçimsindir. Ankara Mamak Karataş.
Bu arada arkadaşlar ben de yeni Mutlu İlkokulu'nda okuyordum. Ama şimdi Batuhan'a geçtim arkadaşlar aşağıda. Batuhan'da okuyorum.
Evet. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.
Arkadaşlar ben de çok mutluyum. Çünkü Perşembe ve Cuma okula gideceğim. O kadar mutluyum ki.
Bir tane video gönderdiydim. O videodan benim bir artık şeyden var ya sana oğlum sana çok mutlu haberim var. Okul mu yandı diyor, yanıyor ya ondan sonra. <laughs> O videoyu gönderdim mi hatırlamıyorum. Belki göndermemişim ama gönderdim diye hatırlıyorum. Evet gönderdim. Çünkü bir sürü kalemde bir sürü video birikti. Ta bir yıl önceki videolar bile birikti. Artık hepsini ne zaman göndereceğimi, hepsini nasıl göndereceğimi hiçbir fikrim kalmadı.
Bana hepsini gönder gönder. Bir günde 10 tane 5 10, 10 ya.
18 abone olunca ne yapacaktım ben? Barbie'cilik. Yalnız yarın
18 abone zaten.
Ay 19 abone olunca. Yalnız 19 abone olmasak da yarın olmak için Barbie'cilik çekebiliriz Yağmur'la.
Aynen.
Ama kısa olacak çünkü ben okuldan geliyorum ya. Hem birazcık dinlenme molası az oluyor bazen yani. O yüzden Ödev yapıyorum. Bir de kısa olabilir video o zaman.
Evet, bu arada Eylül'ün ödev yaptığı videolar çok gelebilir sevdiyseniz Eylül'ün.
Evet o. Hele
Onu da seri haline getirebiliriz. Mesela arkadaşlar, mesela kelebeğin,
şöyle bir seri, ASMR serimizi biliyorsunuz. ASMR serisi neden gelmiyor söyleyeyim arkadaşlar. ASMR serisi şu yüzden gelmiyor. Çünkü çok böyle Çince geliyor bana artık ve çok tuhaf canım. Yani saçma geliyor ve
hani bana da ilk baştan saçma geliyordu.
saçma, utanç verici, iğrenç. Ama slime'la yapabilirim, slime'la.
Hani saçma
Yemek yiyerek olmayabilir ama slime'la yapabilirim. Çünkü onları herkes yapıyor ama yemek yiyerek ağzınızın sesinizi dinliyorsunuz. Bununla rahatlama mı olurmuş? Rahatlayanlar varsa başka bir kanala girsin.
bir şey söyleyeceğim. Eylül şöyle
Ama tabii beni de abonelikten çıkmasın lütfen. Çünkü ben takipçilerim olsun. Onlarla böyle beni seven kişiler olsun istiyorum ya. Böyle onlarla böyle şey.
bu arada Eylül bir şey söyleyebilir miyim? Şöyle bir seri gelebilir istiyor. Yani öyle bir seri gelebilir.
Yağmur kendi kendine seri uyduruyor. Bir sürü serimiz olacak zaten. Yağmur yeter bu kadar seriyi.
Aynen. Sadece bir şey düşündüm. Ben şeytan olacağım, böyle her şey kırmızı.
Hayır ya, zaten kelebek serisi vardı.
Sen de melek.
Bir sürü seri çektik. Onlar çok uzun oluyor ve çok, yani ben yoruluyorum. Artık o serilerden istemiyorum ya. Ama vlog gelecek yakında. Yakında vlog gelecek. <laughs> Ay yarın matematik sınavımız var.
Kaç dakika olmuş?
Ben ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum.
Bakayım. Ana 10 dakika olmuş. Şimdi 11 dakika oldu.
Videonun yarısını artık göndermeyebiliriz. Hadi hadi. Kapat.
Görüşürüz.
Bay bay. Ben yoruldum arkadaşlar. Ben de bitti. Kapat kapat. Aa.